Yeni bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko Smart TV'de uygulama yükleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Beko Smart TV kumandanızın üzerinde Et tuşuna basarak uygulama marketine girin. Et tuşu renkli tuşlardan mavi tuşun hemen altında yer alın. Açan ekranda sağ üst kısımda misafir yazılan yere kumandanızın ok tuşu ile gelip buradan Beko Smart TV'nizin uygulama marketine giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ya da üyeliğiniz yoksa üyelik oluşturup Beko Smart TV'nizi istediğiniz uygulamayı uygulama marketi üstünden yükleyebilirsiniz. Yani bu işlemleri yaptığınızda dediğimiz gibi Beko Smart TV'ye uygulama yükleme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.